Merhaba sevgili Captiva Club severler. Sizlere Captiva'larımızı tanıtmaya devam ediyoruz. Bugünkü aracımız 2012 model LT Base ya da Medium dediğimiz Captiva'nın yeni kasaya geçişteki başlangıç serisi. Şimdi bunda artı ve eksileri değerlendireceğiz. Bu en boş olanı arkadaşlar. Bunları size anlatacağız birazdan. Öncelikle değerli üyemize teşekkür edelim. Mehmet kardeşimize. Onun aracını bize tanıtım için verdi. Kendisine tekrar teşekkür ediyoruz buradan. Aracımızdaki arkadaşlar, ilk önce diğer araçlarda da bildiğiniz gibi ön taraftan başladık tanıtmaya. Bunda da yine ön tampondan başlayacağız. Farklılıkları size sayacağım. Görüntü olarak araç zaten aynı. Şimdi arkadaşlar Base başlangıç modelindeki Captiva'larda bakın fare yıkama mevcut değil burada. Diğerlerinde fare yıkamalar mevcut. Ön park sensörü yok gördüğünüz gibi. Tamponun alt bölümündeki gri parça burada boyalı değil. Aynı tampon, sadece boyamamışlar arkadaşlar. Yani griye boyayabilirsiniz bunları. Onun dışında sis çerçevelerindeki nikelaj yok. Ön taraf bu şekilde değerli arkadaşlar. Şimdi birazdan aracımızı size anlatmaya başlayacağız. İçini tekrardan açacağız. İşte içindeki farklılıkları anlatacağız. Motor, şanzıman, bunlara bakacağız hep birlikte. Şimdi aracımızın şöyle anlatalım. Kaputunu falan açalım arkadaşlar. Ya bu bilgiler önemli. Bu arada bunu da hatırlatayım sizlere. Çünkü çok fazla soru geliyor sizlerden. Diyorlar ki işte 2012'de yeni kasalar başladı. Ne farkı var? Yani neden böyle farklar var? Hani araçlar arasındaki bu farklılıkları problem olarak görenler var. Arkadaşlar başta söyleyeyim. Bu bir problem değil. Her araçta olduğu gibi başlangıç seviyesi, işte High, LTZ bizim Captiva'larımıza biliyorsunuz bu şekilde gidiyor. Captiva Captiva'dır, onu söyleyeyim size en başından. İsterseniz şimdi aracı tanıtmaya geçelim tekrardan. Gördüğünüz gibi motoru LTZ ile de aynı. 2012'nin son 6 ayında çıkanlarla da aynı. Motor şanzıman aynı arkadaşlar. Bir farkı yok. Gösterelim şöyle. C140 kasa zaten aracımız. 163 beygir, 400 Newton torka sahip. 6 ileri otomatik şanzıman. Motor aksamında bir farklılık yok arkadaşlar. Onu öncelikle söyleyeyim sizlere. İsterseniz şöyle aracı dolaşalım. Gördüğümüz farklılıkları buradan anlatalım. Bakın bunlar da arkadaşlar başlangıç seviyesindeki jant lastik 17 inçtir. Sonra çıkanlar 18 ve 19 inç. Bakalım hemen ölçülerini görelim şuradan. Kamerayla yaklaşıp.
225 65 17 arkadaşlar. Farklılıklardan bir tanesi bu. Hemen şöyle gelelim. Eski kasa mediumlarda arkadaşlar, şunu da göstereyim size. Eski kasa mediumlarda aynalarda sinyal yok arkadaşlar. Yeni kasalarda mevcut. Eski kasalarda yok. Onu söyleyeyim. LTZ'lere göre kapılarında butonları yok. Ama 2012'lerde biliyorsunuz genelde hepsi aynı. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın. Aracın döşemeleri yarı deridir. Kumaş deri karışıktır. Bakın burada normalde hep deri olur. Burada kumaş. İç döşemeler de aynı şekilde. İç döşemelere de bakarsanız iç döşemeler de yarısı oturma bölgeleri kumaş. Diğer tarafları deri. Kameram burada kalsın. Ben diğer tarafa geçeyim. Diğer taraftan sizlere anlatayım Captiva'mızı. Böyle fırsat buldukça Captiva'ları size anlatmaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi içindeki farklılıklara geçelim. Şöyle göstereyim. Normalde biliyorsunuz bütün Captiva'larda multimedya mevcut değil arkadaşlar. Fabrikasyon çıkışlı multimedya yok bu araçlarda. Sonradan takma hepsi. Bu da Mehmet Bey sonradan taktırmış kendisi. Güzel multimedya taktırmış. Normalde burada yol bilgisayarı yeni kasalarda üst oluyor. Bunlar da eksik olarak değil de hani donanım olarak olmayan ön park sensörü yok dedik. Bakın düğmesi boşta. Burada ön park sensörünün normalde düğmesi olur. O yok. Onun dışında koltuk ısıtmaları yok. Bakın burada koltuk ısıtma butonları olması gerekiyor. Başlangıç seviyesinde onlar yok. Ama onun dışında dediğim gibi motor şanzıman aynı. Gördüğünüz gibi eko modu mevcut. Böyle baktıkça şöyle yani karartmalı iç dikiz aynası aynı şekilde var diğerlerine göre. Sunroof zaten standart var. Onun dışında hem böyle bakalım hem inceleyelim arkadaşlar. Bu arada Mehmet Bey'in <laughs> iç aydınlatma ledlerini de değiştirdik. Beyaz yaptık komple. <laughs> Onlar da güzel oldu. Arada bunu da es geçmeyelim. Şöyle bakalım arka tarafa doğru. Kolçak aynı yine yeni kasalarda bakın. Gayet kullanışlı geniş bir kolçağı var burada. Deposu var. Üst kolçak da bu şekilde. Dediğim gibi hani çok bir fark yok arkadaşlar. Yani donanımsal farklar bunlar. Eski kasaların bir üst versiyonunda kullanılan göstergeler mevcut bunlarda. Yeni şöyle söyleyeyim, LTZ'lerinki biraz daha farklı. 2012'lerde eski kasalarda bu beyaz yanan zeminler yeşil yanar arkadaşlar. Bunlar da beyaz yanıyor.
Şöyle yapalım, daha fazla ötmesin. Arka tarafa doğru geçelim. Farklılıkları. Tabii de arkadaşlar şunu da belirteyim. Ön sürücü koltuğu, mesela ön sürücü koltuğu elektrikli değil bunlarda. Aklıma gelmişken onu da göstereyim. Bakın burada manuel olarak kullanıyorsunuz sırt desteğini ve koltuk hareketlerini. Bir de şöyle göstereyim. Bakın. Normalde far yıkama butonu burada olur. Far yıkama butonu mevcut değil. Far yıkama olmadığı için. Arka tarafa doğru geçelim. Arka taraf diğer Captiva'larla aynı zaten. Dediğim gibi sadece döşeme farkı var. Yarı deri döşeme. Ama gerçekten çok güzel bir işçilik ve malzeme kullanmışlar. Döşemeler gayet diri ve düzgün duruyor. Bir de arkadaşlar başlangıç modellerinde 2012'lerde arka stoplar eskilerle aynı, kırmızı. Eski kasalarla aynı stopu kullanmışlar. Bundan sonraki 2012'nin ikinci 6 ayında çıkan yeni kasalarda bunlar biliyorsunuz şeffaf stop. İçi krom görünüyor tamamen. Bunlarda o yok. Başlangıç seviyesindekilerde kırmızı yine. Diğer bir fark şöyle söyleyeyim. Arkalarda park sensörleri standart zaten. Sadece bu difüzör arkadaşlar boyalı çıkıyor bir üst modellerde. Bunlar da boyamamışlar ama tampon aynı tampon, difüzör aynı difüzör. Yani bunları boyatırsanız çok daha güzel bir görüntü olur. Zaten araç sahibi Mehmet Bey'le de konuştuk. Bunları boyatacak. Çok daha güzel bir görüntüye sahip olacak. Bagaj şöyle söyleyeyim. Kromlar falan aynı şekilde. Diğerleriyle aynı. Ve 7 kişilik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu arada diğer koltuklar nasıl açıldığını merak edenler de varsa onu da gösterelim buradan. Şu kolu çekiyorsunuz. Gerçi koltuğu biraz öne almam gerekiyor tabii onun için. Şöyle göstereyim. Bagaj perdesini söküyorsunuz. Şuradan asılıyorsunuz arkadaşlar. Koltuk çıkıyor buradan. Böyle göstereyim. Şimdi bagaj perdesini falan sökmeyelim yeni baştan. Onun dışında bir farklılık var mı derseniz, onun dışında bir farklılık yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 4 cam otomatik. Tamamen aynı donanıma sahip. Sadece farklı eksiklikleri var. Onlar da eksiklik değil, politika diyelim, şirket politikası diyelim. Çünkü donanım donanım araçları çıkartıp belli fiyatlara satıyorlar biliyorsunuz. Onun dışında bir eksiğimiz yok.
Captiva'mız aynı Captiva. Bunlar da biliyorsunuz 2012'lerde inci beyazı yok arkadaşlar. Şey olarak yeni kasa olarak. Bunların hepsinde sedefli beyaz var. Eski kasada kullanılan boya var. 2013'lerde inci beyaz mevcut. Onu da belirtelim. Onu da solanlar çok. Onun dışında bakın şeyi söyleyeyim size. Normalde bazı base modellerde fabrika çıkışlı basamak olmaz. Ama bu araçta fabrika çıkışlı yan basamaklar mevcut. Orijinal. Şöyle bakalım, hani farklı anlatabileceğimiz bir şey var mı? Bunun dışında farklı anlatabileceğimiz bir şey yok arkadaşlar. Bahsettiğimiz gibi sunroof falan standart bunlarda. Diğer videolarımızda zaten hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Anlattığımız Captiva'nın çoğu özelliğini hep birlikte inceledik. Gördük, gözlemledik. Bu aracımız 2012 model. Bahsettiğimiz gibi ilk 6 ayında çıkan base modeli, medium modeli. Bu araçların donanımı da bu şekilde. Medium ve base modelinden çok fazla yok piyasada zaten. Biz de Mehmet Bey'in aracını yakalamışken müsaadesiyle de videosunu çektik, sizlerle paylaştık. Fırsat buldukça eski modeller C100'lere doğru gidiyoruz arkadaşlar. Onlardan da buldukça fırsat çekeceğiz sizlere. Tanıtacağız, özelliklerini göstereceğiz. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar arkadaşlar. Captiva Club'da kalmaya devam edin. Bizi izlemeye devam edin. Yeni videolarla aranızda olmak ve görüşmek dileğiyle. Herkese kazasız sürüşler diliyorum. Hayırlı günler. Hoşça kalın.